Herkese merhaba. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız hamdolsun. Çok şükür iyiyiz biz de. Bugün ben ne yapıyorum arkadaşlar? Şurada 300 gram kıymam var. Maydanoz, yeşil soğan, nane, domates. Burada da kırmızı biber, kuru soğan. Bunları çektim böyle. Diğerlerini elde doğradım da arkadaşlar, domatesi, yeşilliği. Soğanla kırmızı biber çektim. Bir de ekmek yaptım arkadaşlar. Onu da göstereyim şöyle. Yerli unla yaptım. Saf, katkısız, doğal un. Çok güzel oldu. Böyle. Diğeri de pişti mi? Bir bakayım. Evet, bu da pişti. Kapatalım fırınımızı. Bunu da böyle yaptım arkadaşlar. Altı pişmiş mi? Çok güzel pişmiş. Biraz yapışmış ama olsun, bir şey olmaz. Şimdi ben bunun baharatlarını ilave edeceğim. Şöyle yarım çay kaşığı karabiber. Azıcık daha atalım. Kekiğimizi attık. 2 ölçek. Kırmızı toz biber. 1,5 çay kaşığı.
Hamur yoğurdum. Ben bunu elde yapacağım. Açacağım hamuru, pide şeklinde yapacağım. Şöyle bir tatlı kaşığı, birazcık daha. Şimdi elim temiz de yine de bir sudan geçireyim. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar birazcık da tereyağı koydum. Benim kız eti sırf yağsız almış. Tereyağı da koydum içine. Salçasını unuttum arkadaşlar. Şöyle elimle alacağım. Bir yemek kaşığı kadar da, pardon yarım yemek kaşığı da salça, biber salçası, domates var içinde. Hamuru da mayaladım. Un, su, tuz. Çok az da yağ koydum hamuruna. Şimdi onları açacağım uzun bir şekilde pide şeklinde. Bunu içine ilave edeceğim. Kenarlarını kıvıracağım. Fırında pişireceğim arkadaşlar. Bu şimdi dinlensin biraz. Saat 5 gibi yaparım Allah nasip ederse. Tekrardan görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın şimdilik. Şimdi başladı çekmeye de. Arkadaşlar tekrardan merhaba. Ben açmaya başladım.
Dökme, yere dökme. Kaldırayım mı bunu?
Hı?
Kaldırayım mı? Dağılsın mı bu?
Yok. Ha, olabilir. Koy oraya.
Altı koyayım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bu şekilde arkadaşlar yapıyorum. Tepsiye bırakıyorum.
İç harcına neler koydun?
Ha?
İç harcına neler koydun pidenin içine?
İç harcına gösterdim, onu çektim.
Ha, çektin mi?
Hı hı. Sarımsak, soğan, maydanoz, yeşil nane, sonra domates, pul biber.
Arzu
Bir tane daha yapayım arkadaşlar. Sonra kapatayım. Değerli vaktinizi almayayım sizin.
Piştikten sonra.
Piştikten sonra unsuz açılmıyor arkadaşlar. Hamur unla açılır. Şöyle uzun açıyoruz. Hamuruna da arkadaşlar söylemiştim herhalde. Maya, tuz, su, un, birazcık da yağ koydum. Hani sert olmasın diye.
Yapacağım.
Her tarafına kekik koydum ha Selen. Kekik koydum. Karabiber, toz biber. Bu iki ucunu şöyle birleştiriyorum. Sonra kenarlarını böyle içe doğru böyle katlıyorum. Bu uca gelince de tekrar bu ucunu böyle bu şekilde tepsiye diziyorum. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Arkadaşlar bizim pideler pişti. Şöyle kenarını tereyağıyla yağlayacağım. Benimkileri tereyağıyla, kızlarınkileri tereyağıyla şöyle yağlayacağım. Öyle arkadaşlar. Bize afiyet olsun. Hakkınızı helal edin arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.